Anladın mı? Görmeyeceğim adamı, anladın mı? Çünkü biz bakıyoruz adama.
Şehit Esma Çevik'in babası yaşanan hadisede gerçekten de Türkiye'nin ayıbı, bir siyasi partinin önde gelen ismin bu şekilde davranması ayıptan öteye, saygısızlıktan öteye, bu vatan hainliği gibi algılanacak bir olay. Bu kişinin zaten daha önce siciline bakıldığı zaman bir sürü kabahati var. Bu olay özür dilemeyle kapanacak bir olay değil. Burada biz şehitlerin canları yanarken babalarının, annelerinin, o kişinin orada eli kolu sallı olarak bir marifet yapmış gibi dolaşması bizlerin kanına dokanıyor. Ben elhamdülillah Müslüman ve Türk'üm. Türk olduğumdan gurur duyuyorum. Bir de ona sorun bakalım Türk mü? Türk olsa zaten bunu yapmaz. Şehide saygısı olur, şehit ailelerine saygısı olur. Bunun yaptığı büyük terbiyesizlik ve o partiyi de kınıyorum, kendisini de kınıyorum. Allah onun da canını bu şekilde yaksın, yüreği yansın ki bizlerin acısını bilsin.
İstanbul'umuzda şu anda 3000 tane yakın şehidimiz var. Hemen hemen 8000 tane yakında gazimiz var. Sayın Hüseyin babamız gibi binlerce ailemiz var. Onlar da hakkını helal etmiyor. Bizler de bu şahs hakkımızı helal etmiyoruz ve etmeyeceğiz de. Bingöl'de yaşanan bu çirkin olayı kınıyoruz. Ve her zaman şunu dedik. Bayrağımız namusumuz, şehidimiz onurumuzdur.
Bizim namusumuzu koruyan kahraman şehitlerimize, şehit yakınlarımıza bu tarz hithamlarda bulunanları da kınıyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanıma, İçişleri Bakanıma sesleniyorum buradan. Lütfen bunlar cezasız kalmasınlar. Hangi partide olursa olsun bu tarz şehit ailelerimize, şehitlerimize, gazilerimize bu çirkin söylemler bulunanların hepsinin ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz. Biz de avukatlarımıza talimat vererek Lütfü Türkan şahıs hakkında suç duyurusunda bulunduk ve bu konunun da takipçisi olacağız. Bırakmayacağız bu konunun da peşine. Çünkü biz şehit ve gazi ailelerimizin her zaman yanındayız.
Bir şehit ablasıyım Yasin Dere'nin. Bu çirkin söylemden, bu gibi kötü laflardan hakkımı ben de helal etmiyorum ve özrünü de kabul etmiyorum bu şahsın. Eğer bu şahıs yatağında yatıyorsa bizim şehidimizin yere düşen kanı sayesindedir. Buradan devlet büyüklerime ve Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu hassas konuda lütfen bizlerin yanında ve bu kişinin ceza almasını rica ediyorum.
Ben 15 Temmuz şehidi Ümit Yolcu'nun abisiyim. Yaşanan çirkin hadiseden dolayı hakkımızı helal etmiyoruz. Hala içeride hani milletvekili olsun, buna benzer makam koltuğunda oturan şahıslar olsun daha doğrusu diyeyim. İçindekilerini hani bazen bu şekilde dışarıya vurabiliyorlar. Hani vatansever görünümü sergilemesine rağmen ama oysa yeri geldiği zaman bu şekilde hani ikinci yüzlerini ön plana sürebiliyorlar. O yüzden biz şehit ailesi olarak hani hakkımızı helal etmiyoruz ve en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz.